Projeyi zaten uzun süreden beri takip ediyoruz. Çok iyi bir proje, geleceği olan bir proje. Kullanmaya başladık tabii ki. Yani en yakın sürede müşteri sayısını arttırıp kullanacağız ve göreceğiz. Güzel bir eğitim oldu. Herkese teşekkürler.
Eğitim gayet güzeldi. Serkan Bey'in konuşması, teknik arkadaşların konuşmasıyla inanın beynimize ışıklar yandı. Ne iş yapıyoruz? Güvenlik işi yapıyoruz. Güvenlik işinin daha da sağlıklı, daha da güvenli çalışması için gerekli bir şeydi bu. Çok güzel bir uygulama, çok güzel bir platform. Bunu hep beraber daha da iyi taşıyacağız. Emeklerinize çok teşekkürler.
Güzel bilgiler aldık. Aklımızda artık soru işareti kalmadı, öyle diyelim. Kullanmaya kendi iş yerimizde başlamıştık ama yarından itibaren müşterilerimizi dahil etmeye başlayacağız. Hızlı bir şekilde bütün portföyümüzü buraya aktaracağız. Taktığımız bir sürü cihaz var. IP kameradır, DVR'dır. Bunlar offline'dı. Yani müşteriler bilgi verirse bize kameram arızalı, hard diskim kaydetmiyor gibi geri dönüş aldığımızda müdahale edebiliyorduk. Ama şu an direkt müşterilere de online olmuş olacağız.
İlk önce zaten bu teknolojiye çok yakınım, çok mantıklı buldum. İyi ki bu eğitime katılmışım. Biz şimdi müşterilere hizmet veriyoruz. Servisi nasıl vereceğimiz, servisler karışıyor. Platform altında kayıt oluşturduğumuz zaman müşteri bize geliyor ve bu kayıtlı kalıyor.
Eğitim çok verimliydi. Artık satışa yönelik müşteri odaklı eğitim oldu. Biz çok memnun kaldık. Öncelikli olarak özellikle kamera müşterisi, yangın alarm müşterisinden de bize geri dönüşler olacağını, bir kaynak yaratılacağına inanıyorum.
Keyifli bir eğitimdi. Bizi heyecanlandıran bir eğitimdi. Sektörel anlamda bizi ileriye taşıyacağına inandığımız bir programın geldiği bu nokta bizi çok mutlu etti. Şu saatten sonra çok daha net müşterilerimize neler anlatabileceğimizi öğrendik. Ne gibi avantajları olduğunu bizim açımızdan ve müşterilerimiz açısından bunları öğrenmiş olduk. Bunun akabinde yapacağımız şey geçmişteki müşterilerimizin hepsine tek tek dokunmak olacak aslında. Ve onlara bu sistemi, bu hizmeti anlatmak, bu sisteme dahil etmek olacak.
Uzun yıllardır uğraşılmış olan emeğin karşılığını bugün gördük. Alanya'ya gidince ilk işim çalışmakta olan şu anki online sistemleri Hybrone'la entegre edeceğim ve müşterilere Hybrone'un gerçekten güvenli bir şekilde çalıştığını ve güvenlik sistemini daha güçlü bir şekilde çalışabileceğini anlatacağız. Biges'e teşekkür ediyoruz.